Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye medyasının gündemi olan ünlü isimler Ebru Şahin ve Cedi Osman'dan olacak. Yıllardır beraberliği süren ikilinin evlilikle hayatları devam ediyor. İkiliden yeni görüntüler, hoş paylaşımlar geldi. Yeni görüntüleri bir araya toplayıp ben de kanalımda sizlere sunacağım. Sizlerin takipçiliğiyle başarıya ulaşan ikiliden muhteşem görüntüleri izlerken kanalımı izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.